Merhaba Kitty, Lalilu'ya hoş geldin.
Hello.
Yeni bir görünüm seçeceğiz. Yarılardan bir bluz dikelim. Sihirli makas. Teşekkürler. Bu etek harika. Bu parçaları yazlık bir elbiseye dönüştürelim. Bacaklarında beyaz çoraplar var. Vay canına, sevimli kulaklar. Hadi bir maceraya çıkalım. Hello Kitty ailesi bebekle birlikte parka geldi.
Hey.
Tatlım, ben gazete okuyacağım.
Uh-huh.
Selam dostum. Mini, ne harika bir bebek. <laughs> Merhaba. Tırmanma duvarı çocukların en sevdiği yer. Dikkatli ol tatlım. Vay canına, uçuyorum. Aa, çok yaramazlar. Aa. Hey babalar, gazete okuduğunuz yeter. Çocuklarla yürüyüşe çıksanız iyi olur. Şimdi sıra bizde. Hadi spa'ya gidelim. Güzel kutu. Buna ihtiyacımız olacak. Bir ev keselim. Tahta bir palet yapalım. İşte çit. İçinde yumuşak bir battaniye var. Ve ışık. Bir merdiven ağaç eve çıkıyor. Çocukların da kendi alanlarına ihtiyaçları var. Yaşasın yalnızız. Çak bir beşlik. İstediğiniz gibi oynayın çocuklar. Ama çocuklar çabuk sıkıldılar. Bak ağaçta ne var? Keşfetmemiz gerek. Eve gitme zamanı. Ama babalar çocukları kaybetti. Hey Marty, Molly neredesiniz? Aman Allah'ım, çok yükseğe çıkmışlar. Babalar şok oldu ama çocuklar güvende. Eve gitme zamanı. Kırık bir bebek seçelim. Kafasını boyayalım. Siyah bir kıyafet giydirelim. Kırmızı şortlar keselim. Pantolon askısı. Onlarsız hiçbir yere gidemezsiniz. Hey, kulaklar ne olacak? Yumuşak kili tut. Fare kulakları şekillendirelim. Ayaklar ayakkabısız üşür.
Mükemmel. Küçük Marty büyüdü. Aa, bu küçük adam hala çok yaramaz. Şuna bakın. Banka sakız yapıştırmış. Aa, hayır, hayır, hayır. Bu da ne? Numarama bir bakın. Bu zordu. Miyavlama mı duyuyorum? Ağaçta kalmış. Seni kurtaracağım. Bebeğim, güvendesin. Kedilerin hepsi minnettar. Aa, çok tatlısın. Kim, ben mi? Teşekkürler. Arkadaşlar sohbet etmek için banka oturdular. Şşş, sakızım. Çok cesur ve iyi kalplisin. Yürüyüşe çıkalım mı? Övgü bir zorbayı bile iyi birine dönüştürüyor. Bebeğim, sen Molly olacaksın. Yeni bir yüz çizelim. Kuaförler saç üzerinde çalışacak. Kurdelelerle süsleyelim. Üstüne bir tişört giydirelim. Mavi bir tuluma ihtiyacın var. Ayaklarında beyaz çoraplar var. Selam, beni özlediniz mi? Molly ders çalışmayı seviyor. Bütün gün kitaplarla oturuyor. Eyvah, ders kitabı bu kitap yanının altında. Onu çıkarmaya çalışacağım. Ah. <laughs> Burası çok rahat. Bebeğim neredesin? Hey, akşam yemeği zamanı. Nereye gitti? <laughs> Okurken uykuya dalmış. Ne tatlı. Şş, şş, baban seni koltuğa koyacak. Tatlı rüyalar iyi kızım. Pipeti keselim. Simli karışımı dökelim. Seti bir kutuya koyalım. Bu slime yapım kiti çocukları mutlu edecek. Sonunda zamanı geldi. Slime yapıyorum. Pekala, talimatlar bebekler içindir. Tüm kavanozları karıştıralım. İyice karıştıralım. Yeterli değil. Bir şey eksik. Daha fazla hacim için bu şeyi ekleyeceğim.
Eyvah, bir şeyler ters gitti. Marty, ne yapıyorsun? Talimatları okumalıydım. Berbat oldu. Bekle, işte benim laboratuvarım. Hadi yeni bir slime yapalım. İşe yaradı. Vay canına, çok uzuyor. Çocuklar buna bayılıyor. Sensiz ne yapardım dostum? Biraz makyaj malzemesi yapmaya başlayalım. Bir far paleti oluşturalım. Herkes için renkler var. Küçük bir fırça yapalım. Kapak Kitty'nin yüzüyle süslenmiş. Genç bir moda tutkunu için şirin kozmetik ürünleri. Molly her zaman elinde bir kitap tutuyor. Tatlım, sana bir hediyem var. Bu da ne? Bir sürpriz. Vay canına, ilk makyaj setim. Pekala, test etme zamanı. Ah, bu muhtemelen yeterli. <laughs> Marty'yi arayıp ona sürpriz yapacağım. Alo Molly. Marty, bak ne kadar güzelim. Aa, senin neyin var? Güzelliğin çok güçlü. <laughs> Kapak kullanışlı olacak. Lastikler takalım ve çene için yumuşak bir parça. Dizlik ve dirseklikler yapıyoruz. Onları puantiyelerle süsleyelim. Tam bir koruma ekipmanı seti sizi morluklardan kurtaracak. Molly en sevdiği parkta bir kitap okuyor. Vay canına Marty. Merhaba, yeni mopedimi beğendin mi? Çok havalı. Şok oldum. Onu sürmek ister misin?
Uh-huh.
Pekala, çok iyi değil. Bekle, korumasız gidemezsin. Ben bir profesyonelim ve sen dizlerini yaralayabilirsin. Bu çok tatlı. Bak, birbirimize benziyoruz. Yeni deneme. İyileşiyor. Aa! Yaralandın mı? Görüyorsun. İyi ki koruma takmışız.
Yay!
Teşekkürler. Benimle güvendesin. Bir kulaklık kılıfı mı? Hello Kitty'nin yüzünü çizelim. Şeffaf oje ile kaplayalım. Bir halka ekleyelim. Vay canına, sıkı kayışlar. Kitapları içine koyalım. Molly yanında hep koca bir kütüphane taşıyor.
Anne ve kızı yeni bir çanta seçmeye geldi. Etrafına bak. Ne istersin? Bilmiyorum.
Mm.
Hepsi biraz fazla şık.
Oh.
Bu çantaya ne dersin? Kitapları koymayı dene.
Hmm.
Hayır, hiç sığmıyorlar. Peki ne yapacağız?
Aw. Aha.
Anne, anne, bak hayalimdeki sırt çantası. Her şey ona sığabilir. Kesinlikle. Bunu alalım.
Phew.
Ben de biraz istiyorum. Eve eli boş dönecek değilim. Meyveleri dökelim. Bize sepet lazım. Eva kağıdı yapıştıralım. İç kısmı folyo ile kaplayalım. Bir kapak ekleyelim. Yanlar fiyonklu bir kurdeleyle sarılı. Bu çanta tüm yiyeceklerinizi taze tutacak. Molly, sen çok zekisin. Derslerimde bana yardım et.
Okay.
<laughs> Bunu kendin istedin. Vay canına, bir sürü kitap. Aa, çok acıktım. Ben her şeyi hallettim. Atıştırmalıklarla dolu bir çanta. Arkadaşlar işe koyuldu. Eğlenirken zaman uçup gider. Atıştırmalık molaları size enerji verir. Afiyet olsun. Bir portakal daha alacağım. Öyleyse Pisagor teoremini gözden geçirelim. Bunu hatırlıyor musun?
Huh?
Marty, hey dinliyor musun? He? Neredeyim ben? Biraz daha ye ve sonra devam edelim. Çocuklar tüm yiyecekleri yediler. Bak, lezzetli bir atıştırmalık olduğunda öğrenmek kolay ve basit.